İmam Mehdi zuhur edince sırtını Kabe'ye dayar ve şöyle seslenir. Ey yaratılmışlar! Her kim İbrahim ve İsmail'i görmek istiyorsa, İbrahim ve İsmail benim. Her kim Musa ve Yuşa'yı görmek istiyorsa, Musa ve Yuşa benim. Her kim İsa ve Şemun'u görmek istiyorsa, İsa ve Şemun benim. Her kim Resulullah Muhammed'i ve Emir el Müminin Ali'yi görmek istiyorsa, Muhammed ve Ali benim. Her kim Hasan ve Hüseyin'i görmek istiyorsa, Hasan ve Hüseyin benim. Her kim Hüseyin'in evlatlarından olan imamları görmek istiyorsa, onlar benim. Onları görmek isteyen bana baksın ve bana sorsun. Ben onların verdikleri tüm haberleri ve vermedikleri haberleri veririm. Suhuf ve kitapları okuyanlar beni işitsinler. Sonra Allah'ın Adem'e ve Şit'e inen, sonra Nuh'un suhufunu, İbrahim'in suhufunu, Tevrat'ı, İncil'i ve Zebur'u okur, her bir kitabın ümmeti, vallahi tüm Tevrat nazil olduğu gibi budur. Tam Zebur budur. Tam İncil budur ve okuduklarımızdan kat kat fazladır derler.